Ve yüz yıllık bir kanun. Bakın her yüz senede bir dünyayı dönüşüme götürüyorlar. Her yüz senede bir. Türkiye'nin yüz sene öncesinde de bu dönüşüm yaşandı. Ama o zaman e, savaş yöntemleri farklıydı.
Aynı dönüşüm.
O zaman silahlı bir mücadele vardı. O zaman asker cephede vatanını kurtarmak için mücadele ediyordu.
Konvansiyonel savaş var tabii.
Bugün bize bırakılan bu toprakları biz silahsız bir şekilde teslim ediyoruz. Geçmişte kanla alınanı bugün iklim yasalarıyla, maden yasalarıyla, toprakların e, satışa çıkarılmasıyla, rezerv yasasıyla, kentsel dönüşüm adı altında, işte beş G adı altında, Covid adı altında, iklim adı altında, çip adı altında, yeni dünya düzeni adı altında teslim ediyoruz. Bugün sadece aslında Türkiye'ye yönelik bir durum değil. Dünyanın genelinde bir durum var ve bu durum önce orta seviyede olan pilot ülkelerden başlıyor. Biz orta ölçekli bir ülkeyiz. Ekonomide öyle, gıdada öyle, enerjide öyle, birçok noktada. Ama bu orta seviyedeki durumumuz bile şu an alt seviyelere inmiş durumda.
Çok az.
İklim Kanunu onaylandıktan sonra iklim kanunuyla Paris İklim Anlaşması'nı karıştırıyor insanlar. Paris İklim Anlaşması ile İklim Kanunu aslında aynı yapıdır.
Farklı şeyler. Aynı yapı.
Fakat e, amaç olarak farklıdır.
İklim yasaları onu koruyor mu?
İklim Kanunu Paris İklim Anlaşması'nı korumak amacıyla çıkarıldı. Yani iklim kanunu bir ceza kanunudur. Paris İklim Anlaşması'nın
O zaman istediği zaman D S O pandemi yapabilir, ilan edebilir.
şu an şu an o yetkisi var zaten Dünya Sağlık Örgütü'nün. Çünkü Dünya Sağlık Örgütü dediğimiz örgüt bir sağlık örgütü değildir. Bir terör örgütüdür. Terör sadece silahlı olmaz. Gıda terörü vardır, enerji terörü vardır, ve tohum terörü vardır, bir biyolojik terör vardır, kimyasal terör vardır, hayvanlar üzerine uygulanan bir terör vardır, topraklar üzerine uygulanan bir terör var.
Hayvan kimyasal terör var.
Terör bir isimdir.